Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyi hissediyorsunuz?
Şükür Allah'a bugün.
Adın, soyadın, memleketin.
Ben Səfərov Asim Hümbətəloğlu, Azərbaycan Respublikasının Cəlilabad rayonunun tır şoförü ilə məşğulam. Qardaş ölkəyə yük gətirirdim Rusiyadan. Yolda halım pisləşdi. Polis əməkdaşına yaxınlaşdım. Arabanı durdurdum, kaza yapmadım. Bana yardım etti, acil yardım çağırdı ambulans. Çok güzel karşıladım. Allah razı olsun hepinizden, Türkiye devletinden, sizlerden, tüm çalışanlardan. Ben de özüm de Azerbaycan Respublikası'nın Vətən Müharibəsi qazisiyim. Hem işim tır şoförü, bütün dünyanı gəzirəm.
Daha önce Azerbaycan'da birkaç kere savaşa da girmek zorunda kaldım.
Girmək zorunda kaldım.
Bizzat kendi savaştım daha önce.
Əmimin oğlu, doğma əmimin oğlu şəhid.
Siz gazi oldunuz.
Evet, dayım şəhid. Həsənov Rövşən, Səfərov Elşən. Yani biz toplulukla vətənə bağlı bir insanıq. Yardım, Kahramanmaraş'ta deprem yardımında ben tır kullanıyorum, şoför olarak. Şoför kimi de gelmişim, yardım getirmişim. Orman yangını oldu ya, orada orada da çadırlı ara şeyler, tırlar var ya, onlardan kazanlar getirdim ben.
Muğla'da, Muğla'daki orman yangını. Aha.
Evet.
Şoför kimi de şoför olarak. Kim gönüllü gitmek istedi çıktı. Şimdi, şimdi de her şey burada.
Çok geçmiş olsun.
Benim de gördüğünüz kıyafetime kadar hiç neyim yok idi. Sizler sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Şu an nasıl hissediyorsun kendini?
Evet.
Var mı şikayetin?
Çok güzel. Yok.
Geçmiş olsun.
Vallahi sağ olun.
Evet.
Allah razı olsun.
Bizler de Doktor Üzeyir Yılmaz ve ben Doktor Gülsen e, acil olarak hastaya tip iki aort diseksiyonu nedeniyle ameliyata aldık. E, hastanemizde başarılı bir şekilde ameliyatımızı yaptık. Hastamızın sağlığına kavuştu. E, bizler de o yüzden çok mutluyuz. Bütün emeğe geçen bütün ekip arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Vallahi benim her şey güzel, her şey yaxşı.
Teşekkür ederim.
Minnətdaram millətim adından, ailem adından, kardeşlerim adından hepinize sonsuz, unutulmaz bir şey yaptınız.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hasta e, acil göğüs ağrısı sebebiyle bir ilçe devlet hastanemize başvurdu. Oradan sevk zinciri vasıtasıyla Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi acil servisine geldi. Biz buraya geldiğinde yapılan tetkiklerde aort diseksiyon tanısını koyduk ve on beş dakika içerisinde bütün ameliyathane hazır bir şekilde hem hemşire ekibimiz, hem anestezi ekibimiz, perfüzyon ekibimiz, cerrahi ekip olarak biz tamamen ameliyata hazır bir şekilde bulunduk ve başlattık işlemleri. E, bu çok yüksek riskli bir ameliyat. E, aort diseksiyonu tıpta e, her şey iyi bile gitse yüzde ellinin üzerinde ölüm oranı olan bir ameliyat. E, çok şükür sağ salim ameliyatımız başarılı geçti. Hastamız ameliyattan sonra ilk gün yoğun bakımda solunum cihazdan ayrıldı. Şimdi genel durumu daha da toparladı. E, yavaş yavaş servise taburculuğa planlamaya hazırlığa devam ediyoruz.
Üstad var mı senin de söylemek istediğin bir şey?
Hepimizin ellerine sağlık diyorum. Ee, bu başarıdan dolayı hepimiz gurur duyuyoruz ve çok mutluyuz.